Evet sayın seyirciler, ocak başına geldik. Vallahi Orhan Bey. Çevir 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 çevir. Bu bu çekimi Davut Bey Davut Bey için özel yapıyoruz.
Murtaza şeyde Kozan Çarşısı'nda Kozan Çarşısı'nda bir şey var. Bizim orada Adana Hilton'u biliyorsun değil mi? Onun da eski garaj orası.
He.
Onun içinde bir şey var. Kaburgacı var. Bak şu sırt var ya.
Evet abi.
Sırt alıyor. Adam var ya bir iş yapıyor, bir iş yapıyor. Murtaza adam belki cirosu
Doğrudur kardeş.
Sana sana bir şey söyleyeyim mi abi?
dört beş milyar cirosu var belki.
Zaten e, normal etin en güzel yeri kaburgadır da.
Bir de onu yapması, yap, yapmasını bileceksin yani.
He, he.
İşte bilecek.
Şimdi bak şu yağ, şu yağ insana dokunuyor ama orada dokanmıyor Murtaza.
Yok o dokanmaz bak. O da dokanmaz.
He, hiç.
İç yağı var ya abi.
Hmm.
O insanı sakat eden o.
He.
Kardeşim Allah'ına kurban olurum be. Kardeşim sen de bizim gibi bekar mısın?
Aa.
Allah. Lan yaralı, bu da yaralı bizim gibi ya. Ama şuna da avrat dayanmıyor. Aha şuna. Şuna. Öf. Davut. Kivran bak. Kivran bak. Görüyorsun değil mi bak.
Kendi elinden pişiriyor.
Orhan Bey kendi elleriyle döndürüyor. Bak dönder. Dönder, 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 dönder.
Davut Bey'e ee, nasıl diyeyim? Davut Bey'e bundan daha güzeldi ama onu söyleyeyim yani.
Şimdi Davut Bey'e bundan güzelse ben de aynısını isterim. Kirvan bu, bunun beni kandıramam.
Yok, yok. Davut, Davut Bey'in yeri ayrı. Sen geç onu.
Buradan Davut Bey'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Emmi oğlumu seviyorum. Ee, emmi oğlumun yeri başka. Senin yerin değişik ama onun yeri...
He, sen emmi yerini tutman de.
Lütfen hiç.
Öf, Allah Allah.
Adama iki ekmekli yaptırmıştım ben o zaman. Ama sana şimdi bir ekmek yaptıracağım.
Hiç önemli değil başkanım ya.
Ee,
Başkanıma buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sen?
benden de aynen öyle olsun.
Bu başkanım, bu da bizden bak, bu da bekar. Davut. Kardeşim de bizden bak. Evet, çekimlerimize şimdilik.
Şey Gaziköy işte. Gaziköy Belediyesi var ya orada.
<laughs> Adam koşarak geliyor. <laughs>
Camiye giriş nerede?
Şurası.
İçeride mi?
Arabanın arkası.
O kim lan?
Ya bir saat sonra kesin gelsin yani.
Adam <laughs> kaç. Kardeşim nasılsın? Gel gel. Adın ne senin?
Aa.
Mehmet mi? Kirvam. Adın ne?
Aa.
Mehmet. Ha kardeşim bize. Neyse kapatıyorum buradan. Şimdi.